Ee, kitap elime geldi ve kitabı elimden bırakamadım. Sanırım yemek yemek istemedim, uyumak istemedim.
Okuduğum zaman süresince aşk, sevgi, vefa ve veda duyguları arasında Esra Hanım'ın güçlü anlatımı ile kitabın sayfalarına karıştım. Gözler buğulu, gerçek aşk ve sevgi kitabın her sayfasına serpilmiş. Hiç tanımadığınız bir insana ağlayarak içinizi döktüğünüz oldu mu? Bazen ortak acılar birleştirir insanları ve asla yalnız olmadığınızı anlarsınız. Birbirlerini bu dünyada bulmuş iki güzel ruhun, aşkın, derin bir sevginin, her andan tat alabilmenin, zorluklarla el ele göğüs germenin bir kısmına şahitlik etmekten onur duyduğum en gerçeğinden yaşanmış onurlu bir hayatın hikayesi. İki gönül bir olunca samanlığın seyran olmadığını ama iki gönül bir olunca umutsuzluklara umut olduğunu, hastalıklara ilaç olduğunu, hayatın daha anlamlı, daha yaşanılabilir hale geldiğini anlatıyor bu kitap. Tüm kişisel gelişim kurslarında anlatılan pozitif enerjinin, imajinasyonun, meditasyonun aracılığı ile umudun, aşkın, sevginin gücünü de kaybetmediğimizde yaşayabileceğimiz mucizelerimizin olabileceğini bizlerle de paylaşıp okuyucuya umut olduğun için sana çok ama çok şükür ve teşekkür ediyorum.